Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, öncelikle sizlere sağlıklı günler diliyorum. Allah hepimizi bu hastalıklardan, virüslerden korusun diyorum inşallah. Evet, bugün yine sizlerle güzel bir kür yapacağız sevgili arkadaşlarım. Evde oturuyoruz çünkü artık eve kapandık. Evde kal uygulamasını yapıyoruz sağlıklı olmak için. Otururken de haliyle sürekli yiyoruz. Ama bu yemenin bir de vermesi olacak sevgili arkadaşlarım. O yüzden hem yiyerek hem de nasıl zayıflanır sizlere onu göstermek için bu videoyu çekiyorum. Şimdi yapacağımız bu kürümüz gece yatmadan önce yiyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Müthiş bağırsak çalıştırıyor. Zaten zayıflamanın yolu bağırsaktan geçiyor. Bir anlamda. Çünkü bağırsaktaki çok affedersiniz dışkıyı temizlediğimiz zaman göbeğimiz dümdüz bir hal alıyor. O yüzden biz de tabii evde de spor yapabiliriz. Mutlaka spor da yapmamız lazım. Evde en azından ev işi yaparaktan hareket etmiş oluruz. Biraz sporla, birazcık da hamur işini keserek, onun dışında her şeyi yiyerek bu şekilde göbeğimizi zayıflatabiliriz. Neden olmasın ki? Neden denemeyelim? Haydi başlayalım. Kasemizin içerisine ev yapımı yoğurdumu koydum arkadaşlar. Ama öncelikle yine de şu uyarımı yapmak istiyorum. Sağlık probleminiz var ise, çünkü içinde kullanacağım malzemeler mideye ve tansiyon hastası olanlar için belki sakıncalı olabilir. O yüzden kürüme başlamadan önce lütfen sağlık probleminiz var ise bu kürü yapmayınız. Yoğurdumun içerisine arkadaşlar şöyle dolu doluyu olmasın. Yine dolu doluyu olmadan zencefil, zerdeçal koydum. Bu bizim ev yapımı pul biberimiz ama dışarıdan da alabilirsiniz tabi. Bir kaşık pul biberi ve biraz da karabiber, yani yarım çay kaşığına yakın da karabiber. İçerisine de güzelce yarım limonumuzu sıkıyoruz. Bunu iyice karıştıralım arkadaşlar. Gece yatmadan yiyelim. Gerçekten hem yağlarınızın eridiğini hem de metabolizmanızın hızlandığını, yani bağırsaklarınızın gümbür gümbür çalıştığını göreceksiniz. Mutlaka deneyin derim, herhangi bir sağlık probleminiz yok ise. Sadece gece yatmadan. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıklı günlerde olun inşallah.